Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Hoca. Hareket problemleri kazanım testi dört ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ses hızı havada, deniz seviyesinde ve hava yirmi derece sıcaklıktayken üç yüz kırk metre hızla yayılır demiş. Buna göre aynı koşullarda ses hızı saatte kaç kilometre hızla yayılır diye sormuş. Şimdi o zaman saniyedeki hızını biliyorum. Saatteki kilometre cinsinden hızına bakacağım. Bir saniyede üç yüz kırk metre. Hemen altmış saniyeye gidiyorum. altmış saniyede buraya altmış ile çarptığımda altmış saniyeye gittim. Burada da yirmi bin dört yüz metre olmuş oluyor. altmış saniye dediğim arkadaş bir dakika. bir dakikada yirmi bin dört yüz metre. Sonrasında altmış dakikaya gidiyorum. Buradan da bir milyon iki yüz yirmi dört bin olduğunu görüyorum. altmış dakika bir saat ya. bir saatte üç sıfırımı da aldım, kilometreye çevirdim. bin iki yüz yirmi dört kilometre hızla yayılmış oluyor. Zaten bana da kilometrede kaç sa-, saatte kaç kilometre gittiğini sormuştu. O yüzden kilometre bölü saat cinsinden bin iki yüz yirmi dört olmuş oldu arkadaşlar. İkinci soruyla devam ediyoruz. Bir güvercinin hızının rüzgarın hızına oranı beş bölü ikidir demiş. O zaman güvercine beş V dersem rüzgar iki V olacak ki oran beş bölü iki gelmiş olsun. Rüzgara karşı üç saat uçarak iki bin yedi yüz metre giden bu güvercin. Şimdi bir kere kendi hızı beş V, rüzgarın hızı iki V. Şimdi rüzgar buna karşı olduğu için üç V gittiği hız, o da iki metre, iki V kadar geriye itecek. Ortalama hızı üç V olarak olmuş olacak. Peki üç V hız zamanla çarpıyorum. üç saat. Neye eşitmiş? yirmi yedi bin metreye eşitmiş. E dokuz V buradan yirmi yedi bin metre ise V de buradan üç bin metre olmuş oluyor. Peki bana güvercinin hızını soruyor. E, güvercinin hızına beş V dedik ya. beş çarpı üç binden on beş bin metrelik bir hızı var. Fakat ben bunu kilometreye çevireceğim için on beş kilometre bölü saat olmuş oluyor arkadaşlar. Üçüncü sorudayız. Hareket halindeki bir aracın duruş mesafesi frene basıldığı andaki hızının karesiyle doğru orantılıdır demiş. Bu aracın saatte altmış kilometre hızı varken duruş mesafesi yetmiş iki metre olduğuna göre. Yani altmışın karesini alıyorum. Ne geldi buradan? üç bin altı yüz gelmiş oldu. Bununla doğru orantılıymış. yetmiş iki metre olmuş duruş mesafesi.
O zaman oranı bulmak için bölmem lazım. Çünkü ne demiştik? Doğru orantı bölünür demiştik. Çünkü doğru orantıda olduğunu söylemiş bana. üç bin altı yüz bölü yetmiş iki. Buradan ne geldi? elli geldi. Yani bu K orantı sabiti olmuş oluyor. İkinci duruma geçelim. Saatteki hızını bilmiyorum. V olsun. V kare ile doğru orantı olacak değil mi? Duruş mesafesi de yüz yirmi sekizmiş. Doğru orantının bozulmaması için V kare bölü yüz yirmi sekiz eşittir. Ne olması lazım? Yine elliye eşit olması lazım. İçler dışlar yaptığımda V kare buradan altı bin dört yüz gelir. E, V de buradan seksen gelmiş olur. Yani seksen ile giderken frene basarsa yüz yirmi sekiz metrede duruş mesafesi olmuş oluyor arkadaşlar. Dördüncü sorudayız. Bir araç A kentinden B kentine gitmek için yola çıkıyor. Araç hareket ettikten iki saat sonra üç yüz doksan kilometre yolu kalmış. beş saat sonra B kentine uzaklığı otuz kilometreye düşmüş. Yani üç yüz altmış kilometre yol gitmiş. Kaç saatte? üç saatte. Burada o zaman üç saatte üç yüz altmış gittiyse bir saatte ne kadar gidiyor? yüz yirmi kilometre gidiyor. Peki saatte yüz yirmi ile gidiyorsa A ile B kentleri arasındaki mesafeyi soruyor. iki saat gitmişti ya buradan. Yani iki yüz kırk kilometre gitmiş. Totalde. E zaten üç yüz doksan yolu kalmış. iki yüz kırkta o ana kadar gitmişti. Oradan da altı yüz otuz kilometrelik bir mesafeden bahsedebilirim. Beşinci sorumuz çok rahat bir soru. A ile B araçlarının yol zaman grafiği yukarıda verilmiştir. Hemen hızlarını hesaplıyorum. Yol bölü zamandan şuradaki hızı seksen kilometre. yüz seksen bölü otuzdan şuradaki hızı altmış kilometre bölü saat. Bu iki araç aynı anda aynı yöne doğru ve aynı noktadan harekete başlıyorlar. Buna göre kaç saat sonra araçlar arasındaki mesafe yüz seksen kilometre olur? Aralarındaki hız farkı kaç? Hız farkı yirmi olduğu için bir saatte yirmi kilometre fark açılır. E o zaman ben bu farkın yüz seksen olmasını istiyorsam bu da dokuz saatte mümkün olur arkadaşlar. Yani dediğim gibi her soruda illa denklem kurmana gerek yok aslında. Altıncı sorudan devam ediyoruz. Yukarıda bir grafik verilmiş. Fidanın boyunun zamana göre değişimini göstermektedir. Buna göre bu fidanın boyu dikildikten kaç yıl sonra yirmi iki metre olur demiş. Hemen bakalım, bak şuradan düz bir çizgi çektim. Şuradan dört yılda ne kadar uzamış? beş metre uzamış. Peki dört yılda beş metre uzuyorsa bir yılda ne kadar uzar? beş bölü dört metre uzar. O zaman şunu yapalım. Başlangıçta zaten iki metre değil miydi? Hiçbir şey olmadan. En başlangıçta iki metreydi fidan olarak dikildiğinde. X yıl geçsin. Her bir yıl beş bölü dört metre uzasın. O da eşittir yirmi iki. ikiyi hemen karşıya attım. yirmi.
beş x bölü dört eşittir seksen. E, bunu karşı yirmi karşıya atarsam seksen. E, beş x eşittir seksen. X eşittir burada on altı. Yani on altı yıl sonra istediği uzunluğa ulaşmış oluyor arkadaşlar. yedinci sorudayız. Uzunluğu üç yüz metre olan bir tren yüz sekiz kilometre hızla gidiyor. Tüneli on beş saniyede geçiyormuş. Bak şimdi. altmış dakikada yüz sekiz kilometre giden tren. üç sıfırımı attım, metreye çevirdim. Çünkü buradaki saniyeye düşmem lazım. altmış dakikada bundan bir sıfırımı aldım. Her tarafı altıya böldüm. bir dakikada ne geldi? bin sekiz yüz metre yol gidiyor. E bir dakika altmış saniye değil mi? Bu da bin sekiz yüz metre. Her tarafı dörde bölüyorum. on beş saniyedeki yolunu merak ediyorum. O da dört yüz elli metre. Fakat tren tünel sorularını hatırla. Tüneli geçti demem için şurası tünel olsun. Burası tren olsun. Tüneli geçti diyebilmem için şu noktaya kadar gelmesi lazım. O da bak şu ucu nereye geldi? Önce tüneli geçti. Bir de şurayı geçti. Yani hem tünel hem de trenin uzunluğu aslında dört yüz elli metre. E, trenin kendi uzunluğu üç yüz artı tünel kaç olacakmış? dört yüz elli olacakmış. E, tünel buradan kaç metre olmuş oluyor? O da yüz elli metre olmuş oluyor aslında. sekizinci sorudayız. Çevresi altı yüz metre olan dairesel pistin A noktasından aynı anda zıt yönde dakikada altmış metre ve kırk metre hızlarla iki araç harekete başlıyor. Yani şöyle bir dairesel pist çizelim temsili. Şuradan biri buraya biri buraya yola çıkıyor. İki kişi var. Aynı noktadalar. Ve karşılaşacakları anı merak ediyorum aslında. Sonrasında bir sorumuz daha var devamında. Önce karşılaştıkları anı bulalım. E aslında karşılaşmaları için geçirmeleri gereken mesafe şurası değil mi? E toplam altı yüz metre. Birbirlerine doğru geldikleri için hızlarını topluyorum yüz. O da altı dakikada altı dakikada karşılaşma gerçekleşir. Peki sorunun kökünde benden ne istiyor? Hızlı olan araç karşılaşmalarından kaç dakika sonra tekrar A noktasına gelir? Yani altmışla giden araç zaten pist altı yüz metre. altı yüz metreyi altmışlık hızla on dakikada tamamlar. Bir pist süresi diyelim. Yani on dakikada tur tamamlıyor. E o zaman altı dakika karşılaştılarsa karşılaştıktan ne kadar sonra diye sormuştu. E dört dakika sonra pistin tamamen A, tamamlayıp A noktasına geri gelmiş oluyor. Soru dokuz.
Çevresi dört yüz metre olan bir dairesel bir pistin belirli bir noktasından aynı anda zıt yöne dakikada otuz beş ve altmış beş hızlarla hareket eden iki araç kaç dakika sonra karşılaşır? Üçüncü kez karşılaşır. Şimdi bir karşılaşma süresini bulalım. Çevresi dört yüz bölü e, karşılaşma hızı demiştik ya, çünkü bak şimdi x eşittir v çarpı t olduğu gibi v eşittir de x bölü t. Hız eşittir yol bölü zaman. E, x'i kaç? dört yüz. Aynı şekilde buradan eşittir diyelim. V karşılaşma yani toplamı yüz çarpı t. T nedir buradan? dört dakika. E buradan dört dakikayı bulduğuma göre üçüncü kez karşılaşmayı soruyor. Bir karşılaşma dört dakika. E üçüncü karşılaşma o da on iki dakika sonra gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Soru on. Durgun sudaki hızı saatte yirmi kilometre olan bir tekne akıntı hızının saatte beş kilometre olduğu bir nehirde A noktasından akıntıyla aynı yönde üç saat hareket ederek B noktasına ulaşıyor. Yani kendisi yirmi, e bir de akıntı var şurada beş. Toplam beraber toplam ve toplam diyelim çünkü akıntı yardım ediyor şu an bana. yirmi beş olmuş oldu. Ne kadar gitti? üç saat. Neydi formülüm? Yol eşittir hız çarpı zaman. E, X yolu merak ediyorum. Bilmiyorum çünkü. Hız yirmi beş, zaman da üç. Yani demek ki yol ne kadarmış? yetmiş beş kilometreymiş. Başlangıçtan sona kadar. Şurası yetmiş beş kilometre. Bu sefer buraya gitti. Bir de geri dönecek. Geri dönerken hızı yine yirmi. Ama akıntı hala beş ve ters yöne. O zaman buradaki V toplam ne olur? Yani benim gidebildiğim hız on beş olmuş olur. Çünkü akıntı bana ters yönde hareket ediyor şu an. E on beş ile yetmiş beşlik yolu, yetmiş beş kilometrelik yolu. Bu sefer yine hız eşittir, yol eşittir. Hız çarpı zaman formülünden T'yi bu sefer buradan beş bulmuş oluyorum arkadaşlar. on birinci soru bir ortalama hız sorusu arkadaşlar. Hemen formülümüzü hatırlayalım. Gidiş geliş sorularında V bir ile gidip V iki ile dönüyorsam ortalama hız şuydu. Ve iki çarpı V bir çarpı V iki bölü V bir artı V iki. Ne formülüydü bu? V ortalama. A kentinden B kentine hemen bir sembolize edelim. Buradan buraya gidiyor V bir hızıyla, e buradan da geri dönüyor V iki hızı. Yol aynı olduğu için bu formülü kullanacağım. iki çarpı otuz ile gidiyor, yetmiş ile dönüyor. Bölü otuz ile gidiyor, yetmiş ile dönüyor. Peki Yukarısı ne oldu? iki çarpı otuz çarpı yetmiş, aşağısı ne oldu? yüz. iki sıfırımı alayım şuradan. E şurası üç. üç kere üç altı, altı kere yedi. kırk iki kilometrelik saatte hızı olmuş oluyor arkadaşlar. on ikinci ve son sorudayız. Bir araç belirli bir yolun iki yüz kırk kilometresini altı saatte, geriye kalan yüz yirmi kilometresini dört saatte gidiyor. Şimdi ortalama formülü şu muydu arkadaşlar? Toplam yol bölü toplam zaman. Peki toplam yolum kaç? üç yüz altmış kilometre. E, toplam zamanım kaç? Bir altı saatim var. Bir de dört saatim var. Yani on saatim olduğu için ortalamam otuz altı kilometre bölü saat olmuş oluyor. Son sorumuzdu. Bu testimizi tamamladık. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.